Merhaba arkadaşlar, Etüt Tokat Projesi kapsamındaki derslerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere AYT'nin önemli konularından birisi olan diziler konusunu anlatmaya başlayacağım. Arkadaşlar, dizi deyince aklımıza ne geliyor? Pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlanan her fonksiyona reel sayı dizisi denir. Yani buradaki önemli olan şey şu, bu bir fonksiyon ve bu fonksiyonun pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlanması gerekiyor. Şurada gösterdiğim gibi. Şimdi arkadaşlar, verilen bir dizinin kuralını belirleyen ifadelere dizinin genel terimi denir. Diziler genellikle genel terimleriyle bellidir ve AN ile gösterilir. Şurada gösterdim. Şimdi AN şu demek, fonksiyonumuzu AN olarak tanımlıyoruz. AN'deki şu n, aşağıda yazılan ifade indis diyoruz. Yani işte AN, A1 olunca birinci terim, 2 olunca ikinci terim. Yani şuradaki n'ler değer aldıkça birinci, ikinci, üçüncü terim şeklinde gidecektir. İşte n gördüğümüz yere 1 yazarsak birinci terim, 2 yazarsak ikinci terim, 3 yazarsak üçüncü terim şeklinde gidecektir. Şimdi arkadaşlar o zaman diziler n yazınca da AN şeklinde oluyor. Bunlara da biz dizilerin nesi diyormuşuz? Genel terimi diyoruz. Bir dizinin belli olabilmesi için genel teriminin belli olması gerekiyor. Genel terimde de arkadaşlar n'lerin pozitif doğal sayılardan oluşması gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Nereden oluşması gerekiyormuş? Pozitif doğal sayılardan oluşması gerekiyor. Şimdi o halde şöyle bir toparlayacak olursak, verilen bir ifadenin dizi belirtmesi için kesinlikle ve kesinlikle n'lerin yerine pozitif doğal sayıları yazdığımızda karşılığında bir reel sayıyı ne yapabilmemiz lazım? Bulabilmemiz lazım. Şimdi bu bilginin ışığında sıradaki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangileri bir reel sayı dizisi belirtir? Şimdi arkadaşlar, verilen ifadenin reel sayı dizisi belirtip belirtmediğini anlamak için şöyle bir mantık uyguluyoruz. Birden başlayarak yazdığımızda eğer her yazdığımız ifadede sonsuza kadar, yani birden sonsuza kadar bir ifadenin karşılığını bulabiliyorsak biz buna biz bu ifade dizinin genel terimi olabilir diyebiliriz. Şimdi genellikle rasyonel ifadelerde ne zaman tanımsız oluyordu ifadelerimiz? Paydayı sıfır yapan ifadelerde tanımsız oluyor. O halde paydayı sıfır yapan değerlere bakıyoruz. Eğer paydayı sıfır yapan bir doğal sayı varsa o zaman bu nedir? Reel sayı dizisi olmayacaktır. Şimdi bakalım, paydamız 2n eksi 6. Paydayı sıfır yapan n değeri kaçtır arkadaşlar? 3. Biliyorsunuz ki n 3 bir doğal sayı olduğu için, o halde ben pozitif doğal sayı olduğu için ben 3. terimi bulamayacağım anlamına gelecektir. Yani şöyle bir lüksümüz yok bizim burada. İşte birinci terimi bulayım, ikinci terimi bulayım, atlayayım üçüncü terimi, dördüncü terimi bulayım diye bir şey yok. Aralıksız bütün terimleri ne yapmamız lazım? Bulabilmemiz lazım. Aksi takdirde Tabii ki verilen ifade dizinin genel terimi ne yapamaz? Olamaz. O halde n eşittir 3 için bir elemanı A3 reel sayı olmadığı için, hatta şunu şöyle yazmak istiyorum. A3 elemanı değildir bir reel sayı olduğu için, şurayı şöyle düzeltmek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, şöyle düzelterek yazalım. A3 elemanı değildir bir reel sayı olduğu için bu biz dizinin genel terimi ne yapamaz? Olamaz. Şimdi geldik bir sonraki B şıkkımıza. B şıkkımızda verilen ifade 4n eksi 1 bölü n kare eksi 25 şeklinde yazılmış. Paydayı 0 yapan değerimiz kaç? Burada 5 var, eksi 5 var. Ama eksi 5 zaten bir doğal sayı olduğu için dikkate almıyoruz. Ama 5 sayısı bir pozitif doğal sayı olduğu için ve ben n eşittir 5 için A5'in bir reel sayı olmadığını bulamadığım için bu da bir dizinin genel terimi olamaz. Şu da bir dizinin genel terimi değil. Birinci de dizinin genel terimi değil. İkinci de dizinin genel terimi değil. Yine geldik üçüncü şıktaki sorumuza. A n eşittir n artı 1 şeklinde verilmiş. Arkadaşlar n'leri gördüğümüz yere birden başlayıp 1, 2, 3 diye yazdığımız zaman burada bir sıkıntı olmayacağını görüyoruz. Herhangi bir tanımsız yapan, değer yapan bir değer yok burada. Tanımsız yapan bir değer yok. O halde bu bir dizinin genel terimidir. Yine burada bir D şıkkında köklü bir ifademiz var. N-5 şeklinde verilmiş. Buradaki n'lerin yerine birden başlayıp yazdığım vakit A1 bir reel sayı değildir. Çünkü biliyorsunuz kökün içerisindeki ifadeler hiçbir zaman eksi olmayacaktır. Buraya bir değerini yazdığım zaman da kökün içerisindeki ifadenin eksi bir değer olduğunu görüyorum. O halde bu ifadenin bir dizinin genel terimi olmadığını görebiliyorum. Yine arkadaşlar burada bir logaritma verilmişti. Daha önceki derslerimizde logaritma konusuna değinmiştik. Logaritmanın önündeki ifadenin sıfırdan ne olması gerekiyordu? Büyük olması gerekiyordu. Ben burada n gördüğüm yere 1 verdiğim zaman A1'in bir reel sayı olmadığını görüyorum. O halde bu da bir dizinin genel terimini belirtmeyecektir. Son olarak AN eşittir n kare artı n şeklinde bir ifade verilmiş. Bu ifadede n gördüğüm yere birden başlayıp yazdığım zaman hepsinin karşılığında bir reel sayı bulabildiğimi görüyoruz. Çünkü zaten polinom bir ifade. Polinom bir ifadelerde tanımsız yapan herhangi bir n değerinin olması mümkün değil. O halde bu da bir dizinin genel terimidir. Yani burada baktığımız zaman A şıkkı, B şıkkı, D ve E şıkkında verilen ifadeler dizilerin genel terimi değil. Ama C ve F şıkkında verilen ifadelerin dizilerin genel terimi olduğunu görüyoruz. Kitapları açtığınızda ilk karşılaşacağınız dizilerle ilgili soru tipi budur arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Evet, sıradaki örneğimizde arkadaşlar genel terimi AN eşittir 3n kare eksi 1 olan dizinin ikinci ve üçüncü terimlerini istiyor bizden, toplamlarını. Şimdi genel terim demek dizinin kuralını belirleyen ifadeydi. Buradaki n gördüğümüz yere 2 yazarsak dizinin ikinci terimini buluyoruz. O zaman 3 çarpı 2'nin karesi eksi 1, eksi 1. Buradan Hesapladığımız zaman önce kare alma işlemini yapıyoruz. 4, 3 kere 4 12, 1 çıkarsa 11 olduğunu. A3'ün ise n gördüğümüz yere 3 yazarsak 3'ün karesi 9, 3 kere 9 27, 1 çıkarsa kaç olduğunu görüyoruz. 3'ün karesi 9, 3 kere 9 27, 1 çıkarsa 26. Bunların toplamını soruyor bize. 11 artı 26'dan cevabın kaç olduğunu görüyoruz. 37 olduğunu görüyoruz. Şimdi sıradaki örneğimizde AN eşittir n kare artı 4n eksi 1 dizisinin kaçıncı terimi 11'dir diye soruluyor. Arkadaşlar önce ne yapıyoruz? Verilen ifademizde n yerine kaç yazmışız ki sonuç 11 olmuş diye yazıyoruz. Buradan biliyorsunuz ikinci derece denklemleri çözerken ne yapıyorduk? Hepsini bir araya toplayıp çarpanlarını ayırarak çözüme ulaşıyorduk. N kare artı 4n eksi 12 eşittir 0'dan n'e n 6'ya 2 şeklinde çarpanlarını ayırıyoruz. Farkındaysanız çarpanlar ayırma birçok konuda olduğu gibi her konuda karşımıza çıkabiliyor. Buradan verilen ifademin çarpanlarının n artı 6'ya n eksi 2 olduğunu görüyorum. Buradan n'i 0'a eşitlersem eksi 6, n'i 0'a eşitlersem n'in 2 olduğunu görüyorum. Şu çarpanı 0'a eşitlediğimde eksi 6, şu çarpanı 0'a eşitlediğimde 2. Yalnız arkadaşlar eksi 6 bizim çözüm kümemiz olamaz. Çünkü n'lerin pozitif doğal sayı olması gerekiyordu. O halde n'in kaç olduğunu görüyoruz? 2. Demek ki kaçıncı terimimiz 11'miş? İkinci terimimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde AN dizisi verilmiş. AN 2 üzeri n artı 1 n çift ise 2 üzeri n eksi 1 n tek ise. Böyle parçalı fonksiyonlarda olduğu gibi parçalı dizilerin de genel terimi parçalı şekilde olabilir. Şimdi bu verilen ifadenin tanımına göre A9 eksi A7 bölü A8 eksi A6 ifadesinin sonucunu soruyor bize arkadaşlar. Şimdi burada şuradaki n'lere bakıyoruz. Eğer n'lerimiz tekse aşağıdaki kuraldan yararlanıyoruz. N'lerimiz çiftse yukarıdaki kuraldan yararlanarak çözümümüze ulaşıyoruz. Şimdi burada A9 olduğuna göre n'imiz tek, yukarıdaki kural aşağıdaki kuralda yerine yazacağız. Nedir bu? N gördüğüm yere 9 yazıyorum aşağıdaki kuralda. 2 üzeri 9 eksi 1 eksi. Yine n'imiz tek olduğu için yine aşağıdaki kuralımı kullanıyorum. 2 üzeri 7 eksi 1 bölü. N'imiz çift olduğu için yukarıdaki kuralı kullanıyorum. 2 üzeri 8 artı 1. N çift olduğu için yukarıdaki kuralımı kullanıyorum. Çünkü çift olanlarda burayı kullanmam gerekiyordu. 2 üzeri 6 1 şeklinde, 2 üzeri 6 artı 1 şeklinde yazıyorum. Şimdi ifademe devam ediyorum. Önce parantezlerimi açacağım arkadaşlar. 2 üzeri 9 eksi 1 eksi 2 üzeri 7 artı 1 şeklinde. Aşağıdaki ifadeyi de açıyorum. 2 üzeri 8 artı 1 eksi 2 üzeri 6 eksi 1 şeklinde yazıyorum. Şuradaki eksi 1 ve artı 1'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Kalan ifademi şu şekilde yazıyorum tekrar. 2 üzeri 9 eksi 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 8 eksi 2 üzeri 6 şeklinde yazdım.
Arkadaşlar üslü ifadelerden hatırlayacağınız gibi bu tip ifadeleri işlem yaparken ya hesaplayacağız ya da ortak parantezi alacağız. Buradaki sayılar büyüdüğü için, yani 2 üzeri 9 ifadesi falan büyüyeceği için buradaki en güzel yapmamız gereken şey ortak parantezi almak. Yukarıyı küçük üslü parantezine alıyorum. 2 üzeri 7 parantezine alıyorum. Burada 2 üzeri 2 eksi 1 kaldı. Aşağıyı 2 üzeri 6 parantezine alıyorum. 2 üzeri 2 eksi 1 kaldı. Şu ifadelerin birbirini götürüyor. Biliyorsunuz ki üslü ifadelerde tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. O zaman sonucumuzun kaç olduğunu buluyoruz? 2 olduğunu buluyoruz. Şimdi ne yaptık? Burada parçalı bir dizi söz konusuydu. Parçalı dizi demek hangi kuralın hangi gruba girdiği ayrı ayrı terimler tarafından belirlenen diziler. Yani işte n'ler çiftse buradaki kuralla terimi belirliyoruz. N'ler tekse buradaki kuralla terimi belirliyoruz. Sonra getirip burada ne yaptık arkadaşlar? Yerine yazdık. Genellikle sınavlarda bu dizilerle ilgili çıkan sorular eğer birazcık konuya hakimseniz kaçıramayacağınız tip sorular oluyor. Umarım bu sınavda da sizler bu konuyu kaçırmadan çözebilirsiniz. Şimdi sıradaki örneğimiz 2013 yılında yine üniversite sınavında çıkmış sorulardan bir tanesi. Biliyorsunuz ara ara bu tip sorulara yer vermeye çalışıyorum. En pozitif tam sayısı için n'in en büyük tek tam sayı böleni dikdörtgen içerisinde n şeklinde gösteriliyor. AN dizisinin terimleri n 1 2 3 nokta nokta n için k elemanı da tam sayı olmak üzere yine bir parçalı şeklinde tanımlanmış bir dizi var. Şuradaki dikdörtgen içerisindeki n'in anlamı neydi? Şurada açıklama yapmıştı bize. N'in en büyük tek tam sayı böleni. Eğer n'in en büyük tek tam sayı böleni 4'ün katının bir fazlasıysa yukarıdaki kuralı, eğer 4'ün katının 3 fazlasıysa aşağıdaki kuralı kullanarak soruyu çözmemizi istiyor. Bu durumda A30 eksi A36'nın farkı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar sorunun çözümüne geçmeden önce ÖSYM'nin yaptığı genel taktiklerden birisidir. Soru genellikle böyle açıklamalı ve uzun verilir ve bizim öğrencilerimiz de sizler maalesef gençler uzun soruları gördüğünüz zaman genelde bir ön yargıya kapılıyorsunuz. Ama ön yargısız aslında sorunun çözümünü gayet güzel açıklamış oluyorlar. Dikkat ederseniz ön yargısız bir şekilde. Şimdi en pozitif tam sayı için n'in en büyük tek tam sayı böleni diyor. Şimdi o zaman A30 ifadesinin en büyük tek tam sayı böleni nedir arkadaşlar? Tek tam sayı bölenlerini düşünecek olursak 30 sayısının 1 var, 3 var, 5 var ve 15 var. En büyük dediğine göre buradaki en büyük ifadesi o 15 olduğuna göre 15 ifadesi de 4'e bölündüğünde bir kalanını veren mi yoksa 4'e bölündüğünde 3 kalanını veren bir ifade mi? 15 4'e bölündüğünde 3 kalanını veriyor. O zaman aşağıdaki kuraldan yararlanacağız. Yani kendisinden kaç çıkarın diyor? 3 çıkarın diyor. O halde A30 ifadesi 15 eksi 3'ten 12 şeklinde bulmuş oluyoruz.
Gelelim A36 ifadesine. A36 ifadesinin tek tam sayı bölenleri neler var arkadaşlar? 1 var, 3 var. Başka var mı? 36'yı bölen 9 var. En büyük tek tam sayı böleni 9 olduğuna göre 9'u da 4'ün katı 4'e böldüğümüzde bir kalanını verdiği için şu kuraldan yararlanmam gerekiyor. O zaman ben buraya A30 ifadesi 9 artı 2 şeklinde 11 olarak yazıyorum. Sonra bu iki ifadeyi ne yapmamızı istemiş? Çıkarmamızı istemiş. 12'den 11 çıkarıyorum. Cevabımın kaç olduğunu görüyorum. 1 olduğunu görüyorum. Gördüğünüz gibi açıklamasını vermiş. Dikkatli bir şekilde düşünürsek şaşırmadan gayet rahatlıkla sorunun çözümüne ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk. Şimdi arkadaşlar yine dizilerle ilgili karşımıza çıkacak önemli soru tiplerinden birisi genel terimi AN eşittir 3n artı 20 bölü n olan dizinin kaç terimi tam sayıdır şeklindeki sorulardır. Şimdi arkadaşlar kaç terimi tam sayıdır derken n gördüğümüz yere değerleri yazdığımızda sonuçta tam sayı bulmamızı istiyor bizden. Şimdi bunu bulabilmek için tek tek değer vererek yapabiliriz ama işlemlerimiz zorlaşabilir. O yüzden bu tip sorularda genellikle payı paydaya bölme işlemini uygularız. Burada paydadaki ifade tek olduğu için eğer birden fazla yani n artı 2, n artı 3 şeklinde olsaydı polinom bölmesi yaparak bölebilirdik. Ama burada sadece tek başına n olduğu için ben bu ifadeyi şu şekilde ayrı ayrı yazarak ipucu elde etmek istiyorum. Buradan şunun başına da an yazalım arkadaşlar şu şekilde. N'ler gidecektir. 3 artı 20 bölü n şeklinde bu ifademi ne yapacağım? Yazacağım. Şimdi arkadaşlar 20'nin bölenleri olduğuna göre işte benim n'imin 20'yi bölmesi lazım ki sonucun bir tam sayı olması gerekiyor. Neler olabilir 20'yi bölen ifadeler? Yazalım tek tek. 1 olabilir, başka 2 olabilir, başka 20'yi bölen 4 olabilir, 5 olabilir, 10 olabilir ve kendisi olabilir. Doğru mu? Yani 20'yi bölen ifadelerin hepsini eğer buraya tek tek yazdığım zaman sonucun ne olduğunu göreceğim? Tam sayı olduğunu göreceğim. O zaman kaç tanedir diye soruyordu bize. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bulmuş olduk. O zaman sorumuzun cevabı 6 tane. Tekrar ediyorum. Şimdi burada paydadaki ifade işte n değil, n artı 2, n artı 3 olsaydı ilerleyen zamanda öyle bir örnekle çözeceğim size inşallah. Bu ifadeyi ben şöyle ayrı ayrı bölümler şeklinde yazamazdım. O zaman ne yapmam gerekiyordu? Payı paydaya polinom bölmesi şeklinde. Ha niye bunu yapıyoruz? İpucu yakalayalım ki işlemimizi daha rahat sonuçlandırabilelim. Yoksa işlemimiz çok uzun sürecektir.
Ama buradaki ifademizde benim sadece burada n ifadesi olduğu için tek tek bunları ayrı ayrı bölümler şeklinde yazıyorum. 3n bölü n, 20 bölü n şeklinde. 20'nin bölenleri şeklinde olduğu için işte 20'nin bölenleri neler var? 1 var, 2 var, 4 var, 5 var, 10 var, 20 var. Böylece bu 20'nin bölenlerini en gördüğüm yere yazdığım zaman sonucun ne olduğunu topladığımda 3 ile doğal sayı, pozitif tam sayı olduğunu göreceğiz. Ondan sonra da sonucumuza ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk. Şimdi sıradaki örneğimizde genel terimi 8 eksi n bölü 2n artı 3 olan dizinin kaç terimi pozitiftir? Arkadaşlar dizilerle ilgili soru çözümleri yaparken bu tip soruları da sıklıkla rastlayacaksınızdır. İşte kaç terimi pozitiftir, kaç terimi negatiftir dediği zaman tablo yardımıyla, tablodan yardım alarak yaparsanız işiniz daha kesin olmuş olur. Şimdi burada ben hemen yazıyorum. 8 eksi n ifadesi 8 eksi n bölü 2n artı 3 ifadesinin pozitif dediği için sıfırdan büyük olmasını istiyor bizde soruda. Şimdi ben bu tip bir ifadeyi yaparken 8 eksi n ve 2n artı 3 biliyorsunuz ki normalde eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapmıyoruz ama burada yapabiliriz. Çünkü neden? N'lerin pozitif doğal sayı olduğunu biliyoruz. Ama isterseniz hani diğer sorularda da kafanız karışmasın diyor isek bunu tablo yardımıyla yapalım. Ne yapıyorduk tablolarımızda arkadaşlar? Yukarının köklerini buluyorduk. İşte n eşittir 8. Aşağının kökünü buluyorduk. Burayı 0 yapan değer n eşittir eksi 3 bölü 2. Bunları tabloya küçükten büyüğe doğru yerleştiriyorduk. Eksi 3 bölü 2'ye 8 şeklinde. Şunları kök olduğunu belirtiyorduk. Aynı zamanda bu paydayı da 0 yapıyor. Sistemin işaretine bakıyorduk. Yukarıdaki n'in işareti eksi, aşağıdaki n'in işareti artı. Eksinin artıya bölümü eksi olduğu için eksi artı eksi şeklinde yazıyorum. Bana sıfırdan büyük olan yerleri sorduğu için şuraların olması gerektiğini işaretliyorum. Yalnız dikkat, biliyorsunuz ki n'lerde n'in birden ne olması gerekiyordu? Büyük olması gerekiyordu. O zaman ben burada arkadaşlar birden itibaren alacağım için 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Ona dikkat edin. Yani biz burada n'lerin pozitif doğal sayı olması bizim için dizilerde çok çok önemli. 4 var, 5 var, 6 var, 7 var. Bu şekilde kaç tane teriminin pozitif tam sayı olduğunu biliyoruz. 7 tane terimin pozitif tam sayı olduğunu, pozitif olduğunu daha doğrusu tam sayı değil de pozitif olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar ediyorum, bu tip soruların çözümlerini yaparken ben paydanın pozitif olduğunu daima biliyorsam iç dış çarpımı yaparak bulabiliyoruz. O zaman burada buna gerek kalmadı. Ben bunu ne yaptım? Öyle de yapabilirdim ama tam sayı tablo yardımıyla yararlanarak yapmak istedim sizlere. Ne yaptık? Şöyle bir özet yapacak olursak payı ve paydanın köklerini bulduk. Tabloya yerleştirdik. Sistemin işaretini bulduk. Eşitsizlikler konusundan hatırlayacaksınızdır.
Sonra sistemin işaretini başladık eksiyle. Bize pozitif olan yerleri sorduğu için taradık orayı. Yalnız burada n'lerin birden başlayan pozitif doğal sayılar olması gerekiyordu. O aralığa düşen pozitif doğal sayıları bulduk ve işaretledik. Kaç tane olduğunu gördük o zaman? 7 tane. Evet arkadaşlar, bugünlük de dersimiz bitmiştir, sona ermiştir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.